Antalya'da mı?
Evet, bu kadar büyük bir işi sana bırakamazmış. Öyle söyledi.
Lan benim aklım almıyor artık ya. İnanamıyorum ya. Adam sürekli yoluma taş koyuyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Aşk Mantık İntikam dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Yeni bölümde Ozan ne yapacak? Ozan ve Esra ilişkisinde neler yaşanacak? Çağla ve Ozan ilişkisinde neler olacak? Dizinin yeni bölümünün en sürpriz sahnesi ne olacak? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce Aşk Mantık İntikam dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Aşk Mantık İntikam dizimizde yeni bölüm analizimiz ve tüm detaylara geçmeden önce Ozan bunları hak etmedi. Artık tekrardan Ozan ve Esra aşkı yaşansın, Ozan Çağla'dan intikamını almalı diyen kaç kişiyiz bunu görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Çağla çok fena köşeye sıkışıyor. Ama asla bu durumunda altında kalmayacak ve büyük bir intikam yemini edecek ve ömrünü Ozan ve Esra'yı bitirmeye adayacak. Yakın zamanda Çağla ve Ozan evliliği bitmiş ve boşanmış olacaklar. Çağla Ozan'la boşanmış olmasına rağmen hala Ozan'ın hayatına burnunu sokmaktan vazgeçmeyecek. Ozan'a ve Esra'ya çok fazla kinlenen Çağla, Ayaz ve Çınar'ın da yardımını alarak Ozan'ı bitirmek için elinden geleni yapacak. Çünkü Ozan'ın onu terk etmesini Çağla asla hazmedemeyecek. Ve Çağla, Çınar ve Ayaz üçlüsü büyük hamleleriyle sonunda Ozan'ı köşeye sıkıştırmayı başaracaklar. Esra ve Ozan ise ilk fırsatta evlenecekler. Bu evlilik sonrası Çınar, Ozan'a karşı çok fazla öfkelenecek. Bu sinir sebebiyle Ozan için çok ciddi tuzaklar kurmaya başlayacak. Ozan'ın Çağla'dan boşanması ile birlikte artık Esra ve Ozan ilişkisi de resmen başlamış olacak. Çınar ve Çağla elinden geleni yapmış olsa da bu ilişkiye maalesef karşı koyamayacaklar. Tabi tüm bunların yanı sıra Çağla sürekli Ozan'dan vazgeçemediği için çok büyük hayati hatalar yapmaya başlayacak. Çağla, Esra'ya ve Ozan'a karşı vermiş olduğu mücadeleyi kaybetme durumuyla karşı karşıya kalacak ve bu sefer çarklar tersine dönüp şirkette Esra da Çağla'nın bitmesi için Ozan'ın desteğini alıp Çağla ve Çınar'a karşı yepyeni bir hamle yapma fırsatı bulacak. Çınar ve Ayaz işbirliğini de Ozan bozacak. Ozan ve Esra'nın işbirliği kusursuzca ilerleyecek. Ozan ve Esra'nın görüşmelerinin sıklaşması ve Çınar'ın Ayaz'a verdiği destekler sonrasında Esra farkına bile varmadan Ozan'a yeniden aşık olduğunu anlayacak. Çınar, Çağla ve Ayaz'ın onlara kurduğu tuzak sebebiyle her ikisi de artık ortak düşmanlarının kimler olduğunun farkına bir kez daha varacaklar. Ve böylelikle yeni bölümde ikilimizin yakınlaşmaları ile dizimize eskisi gibi heyecan gelmiş olacak.
Aşk Mantık İntikam dizimizde en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Videomuz bu kadardı. Diğer fragmanlar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın.